Pazarlar arkadaşlar. Yeni güncellememize hoş geldiniz. Evet, yağış bekliyorduk arkadaşlar. E, tabi bazı bölgelerde etkili oldu fakat e, tabi bu yağışlar arkadaşlar çok lokal yağışlar. E, bazı bölgelerde de pek fazla görülmedi. E, bunu söyleyeyim. Yani tahminimiz arkadaşlar kısmen yerini buldu diyebiliriz. E, akşam saatlerinde yoğun bir yağış vardı. Cumartesi akşamı e, özellikle Trakya'nın kuzeyinde arkadaşlar. Evet, bugün de bekleniyor arkadaşlar. Bakalım Marmara'da bir yağış beklentisi hala devam ediyor. Ee, Batı Karadeniz için arkadaşlar şöyle, evet. Evet, bugün için arkadaşlar hala yağış ihtimali devam etmekte. Öğle saatlerinin görüntüsünü görüyorsunuz. Öğle saatleri ve öğleden sonra iç kesimlerde de bu yağışlar görülmeye başlayabilir. İç Anadolu arkadaşlar, İç Ege, Batı Akdeniz, Batı Karadeniz, Marmara Doğusu ee, ve öğle vakti de Marmara genelinde yağışlar bekleniyor. Evet, akşam saatlerinde arkadaşlar, yani saat şöyle sekiz dokuz gibi İç Anadolu'daki tekrar yağış devam ediyor. Batı Karadeniz açıklarına yeniden bir yağış gelişimi bekleniyor. Evet arkadaşlar, yarın gece de bu yağışlar açıklarda daha çok deniz üzerinde görülebilir. Evet, bunun dışında arkadaşlar Antalya'da da yağış bekleniyor. İç Anadolu'da görüyorsunuz özellikle arkadaşlar deniz üzerinde Marmara'da yağış oldukça kuvvetli görünüyor. Yani deniz üzerinden pek arkadaşlar bakalım karaya nasıl inecek mi? E, tam belli değil. Hep deniz üzerinde görünüyor arkadaşlar. Uğraş. Evet, yani İstanbul'a pek fazla in, inmiyor. E, bakalım yine de takipteyiz. Fakat Batı Karadeniz kıyıları arkadaşlar ve Ankara'da yağışlar görülebilir. Yani yarın çok kuvvetli bir yağış bekleniyor arkadaşlar. Özellikle e, Batı Karadeniz ve kuzeyinde, Marmara'nın kuzeyinde. E, bugün de iç kesimde, İç Anadolu ve İç Ege için arkadaşlar yoğun yağış bekleniyor. Antalya'da da bugün ve yarın yağış olabilir. Evet, salı günü arkadaşlar görüyorsunuz tekrar yağışın Karadeniz'de devam ettiği görülüyor. Hep Karadeniz arkadaşlar. Bugünlerde hep Karadeniz. Ee, Karadeniz, Marmara'nın kuzeyi ve Karadeniz açıkları hep yağışlı görünüyor arkadaşlar. Çok yağışlı günler bekleniyor buralarda.
Evet, önümüzdeki haftalar arkadaşlar yağışlar azalarak devam edebilir. Evet, şimdi arkadaşlar E C M F modeli üzerinden önümüzdeki günlere teker teker inşallah bakalım. Evet, aynı arkadaşlar beşi gibi altısı gibi bakalım bir yağışlı sistem ihtimali olabilir tekrar ama her an değişebilir arkadaşlar. Çünkü bayağı bir değişiyor bu sistem. E, bu sistemi inşallah yakından takip edeceğiz. Şöyle özel arkadaşlar ayın e, altı yedisi gibi şöyle Kuzey Afrika'dan doğan bir sistem var. İşte bu sistemi yakından takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu sistem Akdeniz'e doğru ilerleyebilir. Birçok tahminde görünüyor. Bazen kayboluyor, bazen görünüyor arkadaşlar. <clears throat> Görüyorsunuz özellikle e, Avrupa'da şiddetli bir yağış görülüyor. Özel ayın dokuzu onu gibi arkadaşlar görüyorsunuz. Buralarda da, da dolu ihtimali bile görülmüş. Evet, değişken arkadaşlar. Her an takipteyiz. Çünkü sonbahar havaları böyle değişken olur. O yüzden arkadaşlar an ve an takip edeceğiz. E, videolarımızı sürekli takip edin diyelim. E, evet, yeni videomuzda inşallah arkadaşlar görüşmek üzere. Yeni güncelleme inşallah e, öğle vakti gelebilir. Öğle vakti inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.